İşlemsel yükselteçler modülü ikinci uygulama. yedi yüz kırk bir op-amp entegreli evirmeyen yükselteç yapımı. Devrenin uygulanması için gerekli malzemeler seçildi ve en karmaşık eleman olan yedi yüz kırk bir op-amp entegresi board üzerine yerleştirildi. Ve besleme kaynağından alınan uçlardan artı on iki volt üstteki kırmızı hatta, e, sıfır hattı alttaki mavi hatta, eksi on iki volt hattı da entegrenin dört nolu bacağına bağlandı. Entegrenin yedi nolu bacağına artı on iki voltu kablo ile bağlantısını yapalım ve devrenin kurulumuna geçelim. Birinci sütunda R bir direnci bir ayağı artı on iki volt hattına, diğer ayağı board üzerinde kullanılmayan bir noktaya takıldı. R birin boş kalan ayağı R ikinin bir ayağı birleştirdikten sonra R ikinin diğer ayağı sıfır hattına bağlantı yapıldı. Kablo aracılığıyla bu iki direncin birleşme noktasından entegrenin üç nolu bacağına bağlantı yapıyoruz. Evet. Şimdi R G direncinin bir ayağını entegrenin iki nolu bacağını, diğer ayağında sıfır hattına bağlayarak bağlantısını gerçekleştiriyoruz. R F direncinin bir ayağını entegrenin iki nolu bacağına, diğer ayağında entegrenin altı nolu bacağına bağlantı yapıyoruz. Son olarak R L direncinin bir ayağını altı nolu bacağı entegrenin, diğer ayağını board üzerinde kullanılmayan bir noktaya taktık. R L direncinin boş kalan ayağında kablo aracılığıyla sıfır hattına bağlantı yaparak bağlantımızı tamamlıyoruz. Şimdi devre için ölçümler yapacağız. Devreye enerji verip. Evet, enerji verdik. Giriş gerilimini milivolt kademesinde ölçebiliriz. Evet, giriş gerilimi bin elli milivolt. bin elli milivolt. Çıkış gerilimi ölçmek için kadememizi yirmi volt D C'ye alalım. Gerekirse bir alt kademeye ineriz. Evet, şimdi çıkış gerilimi ölçüyoruz. iki nokta on volt. Yani iki bin yüz milivolt bir gerilim var. Şimdi R F direncini otuz dokuz K yaparak aynı ölçümleri tekrarlayacağız. Giriş gerilimi değişmedi. Yine de biz ölçümünü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bin elli volt. Evet, bin elli milivolt giriş gerilimi. Çıkış gerilimi R F direnci büyüdüğü için evet, beş nokta yirmi iki yani beş bin iki yüz yirmi milivolt cinsinden yazarsak R F direncini bu sefer elli altı K yaparak aynı ölçümleri tekrarlayalım. Evet, giriş gerilimi yine aynı değer çıkacak. Evet, bin elli milivolt. Şimdi çıkış gerilimini ölçelim. Çıkış gerilimi de yedi nokta sıfır yedi yani yedi bin yetmiş milivolt olarak yazabiliriz. Evet, böylece devremizi tamamlamış oluyoruz. yedi yüz kırk bir op-amp entegreli evirmeyen yükselteç devresinde giriş ve çıkış gerilim eğrilerini inceleyelim. Önce R F direnci on K iken giriş ve çıkış sinyallerine bakıyoruz. Yani burada giriş ve çıkış için kullandığımız volt bölü santimetre düğmeleri nokta iki pozisyondadır. Burada G'ler incelendiğinde çıkış sinyali giriş sinyaliyle aynı fazda, yalnız giriş sinyalinin iki katı daha büyüktür. Şimdi R F direncini otuz dokuz K yapalım. Yani bu durumda çıkış sinyalini inceleyeceğimiz osiloskop kanalı volt bölü santimetre düğmesini nokta beş kademesine alıyoruz. İki grafik incelendiğinde çıkışla giriş yine aynı fazda. Çıkışın girişe oranı dört nokta dokuz kat daha büyük olmalı. Şimdi R F direncini elli altı K'ya değiştirelim. Volt bölü santimetre düğmelerimiz gene nokta iki ile nokta beş pozisyonunda. Eğriler incelendiğinde çıkış gerilimi giriş gerilimine aynı fazda ve çıkış gerilimi giriş geriliminin altı nokta altı katı daha büyük olarak görülmektedir.